Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam kıvamında bir yoğurt tatlısı yapacağız. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Öncelikle tenceremizin içine 3 bardak şekerimizi alalım. 3 bardak da suyumuzu alalım. Ben kaynar su kullanıyorum. Daha çabuk kaynasın. Çünkü şerbetimizi soğutacağız. Soğuk kullanacağız. Şimdi bir dilim de şöyle küçük bir dilim de limon alalım. Ocağımızın altını açıp şimdi bunu kaynatalım. Birazcık karıştırarak şekerini hafiften eritelim. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Şimdi altını kısalım ve de şerbetimizi 15 dakika kısık ateşte kaynatalım. Biz de bu arada kekimizi çırpalım. Onu hazır edelim. 3 tane yumurtamızı kabımızın içine kıralım. Üzerine bir su bardağı şekerimizi alalım ve bunu şimdi güzelce köpük köpük olana kadar çırpalım. Tamam, yumurtalarımız ve şekerimiz çok güzel bir şekilde çırpıldı. Üzerine bir su bardağı sıvı yağımızı alalım. Onunla birlikte de şimdi birazcık karıştıralım. Şimdi üzerine yoğurdumuzu ayarlayalım. Yoğurdumuzda gene ben şöyle dolu dolu bir su bardağı yoğurt koydum. Biraz da bunu karıştıralım. Artık diğer malzemelerimizi üzerine ekleyebiliriz. Bir su bardağı irmik, Şöyle aynı bardakla 1,5 bardak da un kasemizin üstüne alalım. Bir tane portakal kabuğunun rendesini verelim. Ben çok seviyorum bu tatlılarda portakalın verdiği rahiyayı. Gerçekten çok fresh bir tat veriyor. Çok hoşuma gidiyor. Onun için mümkün mertebe şerbetlerde kullanıyorum. Üzerine bir tane vanilya şekeri, bir tane kabartma tozu, üzerine de yarım çay kaşığı karbonat. Bu bir püf noktasıdır. Yoğurt kullandığımız tatlılarda veya keklerde kabartma tozu çok güzel kabartır. Bu harcımızı şimdi çok fazla değil, sadece harcımız karışana kadar gene çırpalım. Önce bir şöyle karıştıralım ki etrafa unumuz sıçramasın. Ve üzerini spatulamızla güzelce düzeltelim. Ve yoğurt tatlımızı 180 derece ısınmış fırınımıza veriyoruz. Bu arada şerbetimizi de 15 dakika kaynattıktan sonra artık altını kapatalım ve de soğumaya bırakalım. Artık tatlımız pişti. Şimdi bunu fırından çıkaralım ve de ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Benim fırınımda tatlım tam 30 dakikada pişti. 30-35 dakika arası bir sürede pişebiliyor. Kontrollü olun. Şerbetimizin kıvamını şöyle size göstermeye çalışayım. Hafif ağırlaşmış bir şerbet. Şu anda tam kıvamında. Şerbetimiz soğudu. Artık tatlımıza verebiliriz. Tatlımızın da bir 10 dakika ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi artık şerbetimizi kepçe ile her tarafına gelecek şekilde yavaş yavaş verelim. Her tarafını ıslatsın. Gerçekten çok güzel bir tatlı oluyor. Bizim Ramazan'da en çok tükettiğimiz tatlılardan bir tanesi. Ve yoğurt tatlımızın tamamen soğumasını, şerbetini tamamen çekmesini bekleyelim.
Tam kıvamında yoğurt tatlımız tüketilmeye hazır. Gerçekten mükemmel oldu. Tam kıvamında. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.